Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele başladı. Çok hızlı bir gol. Havadan vurdu. İyi kurtardı. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Golü engelledi. Direkten döndü. Oradan golü var. Hakem kartını çıkardı. Top direkten döndü. Sahada resmen şov yapıyor. Gol için çılgınca atak yapıyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyor. Top buzlandı. Kafa vuruşu geldi. Top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Artık kalan son 45 saniye. Üstten gol peşinde. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Direğe çarptı. Oradan golü var. Önce direk, sonra gol gel. Ve şimdi kale kocaman oldu. Maçın son 30 saniyesi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Akıl dolu bir vuruş. Sürekli 90'ı görüyor. Mükemmel bir gol. Maç yeniden... Oba, top büyüdü. Kafayla topu uzaklaştırdı. Büyük topla gole alışık değiliz. Şahane bir gol. Gol, gol, gol. Topu direğin dibine doğru İşte bu kadar. Bir gol, 3 puan alan tarafı belirleyebilir. Bunu da kurtardı. Üstten gol peşinde. Mükemmel bir son saniye golü. Gözler artık hakemde. Güzel bir kafa vuruşu. Maç sona erdi. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
İki oyuncu da bu maçta beraber yükselişe geçmek istiyor. Top orta sahaya indi ve mücadele ilk gol geldi. Havadan vurdu. Şansını üst taraftan deniyor. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Şansını kafayla... Gol, gol, gol! Oradan golü var. Aman Allah'ım, gol, gol, gol! Ayağının içiyle vurdu. Kafa vuruşu geldi. İyi vurursa gol olur. Top ağlarla buluştu. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçta şimdi son 45 saniye. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Kafayla şut çıkardı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maçta son düzlüğe girildi. Durum 3-3. İyi vurdu. Kendi kalesine attı. Üstten gol peşinde. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ayağının içiyle vurdu. Fileleri havalandırdı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Harika kurtardı. Maç bitmek. Ağları deldi. Güzel şut. Mükemmel bir gol. Artık son düdük bekleniyor. Havadan vurdu. Ve son düdük. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Polisler geldi, yat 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 diyor. Yatamam Müslüm Şenel ve diyor. Yatlar katlar bunlar ne diyor? Paranın kaynağı belli diyor. Her gece geldik evine. Plan üstü kan içinde. Triptim so hard, kafalar gene